Alo.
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 Kardeşim sen nereye arıyorsun?
Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Ya sen nereye arıyorsun kardeşim?
He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Ya kardeşim sen bu yanlış numara. Burası Karabük. Ya
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü sen mi oğlum?
Ya ben Cemali, burası Karabük. Yanlış numara çeviriyorsun sen. Yanlış.
Süllü.
Ya yanlış, ben sürüyle değilim ben.
Beni dinle beni. Ya senin bir arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış. Onun cep telefonunu bana bir bildirin oğlum ya.
Ya burası yanlış numara değil.
Alo.
Ya sen kim arayan? Bırak şunu ya.
Süllü. Ya Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver, Muzaver.
Ya yanlış kardeşim. Yanlış.
Onun cep telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya.
Ya başka kimse yok mu yanında senin ya?
Ya sesin de az geliyor oğlum, duyamıyorum. Azıcık bağır bakalım bir.
Bu numara yanlış, yanlış.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam oldu oldu, kapatıyorum hadi tamam. Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Dayı bırak şu gülüyü falan ya. Ya bırak şu gülüyü, yok burada gülü falan ya.
He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Ya yok burada süllü falan, yok.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum.
Ya Cemil'in süllü yok burada.
Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü sen mi oğlum?
Ya süllü falan yok burada, yok. Yanlış numara bu.
Süllü.
Ya süllü yok dayı burada.
Beni dinle beni.
Ya yok, yok.
Ya senin bir arkadaş vardı Muzaver.
Lan dayı yok diyor sana.
Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış.
Allah Allah.
Onun cep telefonunu bana bir bildirin oğlum ya. Alo.
Ya dayı.
Alo.
Ya dayı yeter kadar ya.
Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Ya süllü bile değilim ben. Yeter kadar bize araba ya.
He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Ya yanlış numara değil, yanlış.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum.
Hay senin süllüğüne ya.
Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü sen mi oğlum?
Lan dayı değilim ben. Süllü bile değilim ben ya.
Ya arama arama bizi ya.
Süllü.
Lan dayı sürü ben değilim ben ya.
Beni dinle beni. Ya senin bir arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış. Onun cep telefonunu bana bir bildirin oğlum ya.
Lan dayı sen yanlış numara çağırıyorsun dayı.
Alo.
Ya yeter kadar yok ya.
Süllü. Ya Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver.
Hay senin karıyı dayı ya.
Onun cep telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya.
Lan dayı yok, burası Karabük hey.
Ya sesin de az geliyor oğlum, duyamıyorum. Azıcık bağır bakalım bir.
Lan dayı burası Karabük, Karabük.
Öyle mi?
Ha.
Tamam oldu kapatıyorum hadi tamam. Süllü'yle görüşeceğim ben dayım. Süllü mü sen?
Dayı bırak şu gülüyü falan ya. Ya bırak şu gülüyü, yok burada gülü falan ya.
He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü.
Ya yok burada süllü falan yok.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum.
Ya Cemil'in süllü yok burada.
Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü sen mi oğlum?
Ya süllü falan yok burada yok. Yanlış numara bu.
Süllü.
Lan süllü yok dayı burada.
Beni dinle beni.
Lan yok yok.
Ya senin bir arkadaş vardı Muzaver.
Lan dayı yok diyor sana.
Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış.
Allah Allah.
Onun cep telefonunu bana bir bildirin oğlum ya.